Sayın Vahyettin Bayat telefon hattımızda. Vahyettin Bey merhaba.
Merhaba kızım, günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
İyi yayınlar dilerim.
Sağ olunuz, çok teşekkür ediyoruz. Diyarbakır'dan bugün hayvan satışına ilişkin, pazara ilişkin notları almak isteriz. Neler aktarırsınız? Buyurunuz.
Kızım bugün Diyarbakır'da 17-20 dana eti.
Evet.
17-20 kuruş. Kuzu 21 lira. 20 milyon 500. Artık kim ne tutsa. İnek karkas olarak 15 lira, 14,5 lira.
Evet. Evet, satışla ilgili, arz taleple ilgili bir problem var mı? Genel durum nasıl?
Problem yok, mal çoktur ya. İnan mal çoktur her tarafta. Her yere gönderebiliriz. Diyarbakır'dan da istedikleri, yani Türkiye'nin her yerinde de mal çoktur.
Evet.
Çünkü kayıtlar önümüzde yani eskiye nazaran %25-30 artış var.
Evet. Dolayısıyla hayvan sayısıyla ilgili bir problem yok.
Problemimiz yoktur yani. Belki görüyorsunuz her tarafta öyle mesela.
Evet.
Hangi Balıkesir'e gitsen öyle. Diyarbakır'da öyle, Urfa'da öyle. İzmir'de öyle. Yani nereye baksan her yerde hayvan çoktur yani. Sıkıntı yok yani. Biraz işte anormal problem yani şu anda biz istemiyoruz zaten hep 17'nin üstüne çıkarsa. 16, 16,5 yeterdir.
Evet.
O da bahardan dolayı yani halde biraz 1 milyon oynama yaptı. O da normaldir yani.
Normal, bu seyirde olması fiyatların normal diyorsunuz. Peki eklemek istediğiniz başka bir husus var mı?
Çok teşekkür ederim kızım.
Sağ olunuz.
Sağ olasın. İyi yayınlar dilerim sizlere.
Çok teşekkürler, sağ olunuz.
Sağ olasın.